Arkadaşlar gelin size bir şey söyleyeceğim. Ekip arkadaşımız şu an aramızda yok ve onun arkasından konuşup onu trolleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Bugün gelmemiş üçüncü yılımız. Hani e, adam zaten bir ekip buldu. Şu an hoparlörde ama sessize aldık. Açacağız bakalım tepki ne olacak.
A, a, ha, ses, sesim, sesim geliyor mu abi?
Ha şimdi geliyor, söyle abi.
Ha, abi iyi akşamlar, nasılsın?
İyi akşamlar ya. Ne video o hacı? O gönderdiğin video ne?
Abi, videoda bak, bana video çek demişti Ferhat, tamam mı? Ben videoyu çektim, sonrasında kapattım videoyu.
Ee?
Bana kapat dedi yani. Ben kapatmadım ama. Sonrasında abi sana saydırmaya başladı çocuk.
Ha. Vay ibine.
Arkandan böyle konuştukça konuştu bak. Video bitiyor. Arkasından devam ediyor yani.
Ya ne yavşak adam lan bu, benim arkamdan yok şişman mişman. Ne olmuş yani şişmansak? Kendimiz mi dedik şişman ol? Hacı konuşun. Konuşun.
Arkadaşlar, arkadaşı ekipten kovacak mıyız, kovmayacak mıyız?
Ne yapalım?
Bir sonraki seride. Bizi toplayacağız şimdi.
Ferhatsız oyun servis.